Yine Miami Beach'teyiz. Yine Miami Beach'e geldik ve happy hour saatlerinde bayağı canlandı burası. Ocean Drive'dayız. Otelimiz burada. İkinci otelin burada olması harika oldu. Scarface'in çekildiği otele gidiyorum. Aa, burası da çok özel bir yer benim için. Filmini çok seviyoruz biz ailecek. Aa, bakalım nasıl olacak. Şimdi bu filmde, bu filmdeki bu otelde e, Tony Montana uyuşturucu çeteleriyle savaş, savaşa giriyor. Ve işte kazanıyor tabii. Al Pacino oynuyor. Benim doğduğum senelerde film çekilmiş. Ya heyecan duyuyorum yani şu anda o öyle bir yere, gerçek bir yere gitmiş olmaktan. Evet, Montana restoran olarak otelin altında restoranın ismini Montana yapmışlar Eyüp'cüğüm. Senin için çekiyorum bunları kardeşim. Biz çok seviyoruz filmi. Şimdi burada da Montana'nın bir arabası da tabii ki burada duruyor. Bizimkiler fotoğraf çektirsin. Ah tamam. Evet işte Tony Montana'nın filmde kullandığı araba. Çok güzel ama Al Pacino'ya çok benzetememişler yani.